Şunun ağzına bez benim altıma böyle bir bitcoin <laughs> İşte burada pinpoint ekmek arası 3 boyut Burası cek ise git soyun bırakın bu zor oyun Bu oyunda ne bıçak ne silah kredi kart bodyguard kart body yok herkes bir poz makinesi yine sediğin vakitli yerine koy hadi Eritir ateşim demiri çeliği ve gerisin geri giden kim olur ise biletini kesin Bir bakıma gel bir bakıma al kendini bu takıma gir bu akıma dal Bu nasıl bir bal bu bala bir bam ve tadına var Kovanın etrafında katil aralar var ama bir çoğu gömmüş yokmuş adam Bir sürü konuda bulamıyorum muhatap Taşmıyor bardak patlıyor maytap yan bir bakışta da geriliyor asap Son bir testeyken hürmet olay hep son bir teste sürmek ben bitti oldun örnek Zaten av mevsimi alayı ördek Ses değil Dedi direk man belli bu düzen götürmek Sen iki adım öt Trap trap değil bu iki rey ile trap Besteymiş hastaymış ne yapayım en kralı bu Su yolunda kırılan bir testiymiş eskiymiş umrumda değil Uykum yok hiç geçmez vakit Önce bir hat et parladı yakıt eyvah hadi kaçın Etrafımda dönün akbabalara inat yürüdüğüm yoldan öl Gelsem gece sessiz başlatsam oyunu kim oynar? Yaklaş, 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 yaklaş. Kanadın yok, paraşüt yok Becereni yok lan, in oradan İn, in oradan hey. Sakin, sakin Ateşi yakaladım, aleve verin her yeri Ben derinden gelen o deli Bitmez enerjim var, sanki bir helikopterim. Yazılan çok ama mana yok konuşamayan yaratıyorlar ha Yeah, yeah Hadi kop, happy pop bile kop kop gibi fatal hep ID Tanıdığım tek boss bir I.G Sanıyor kendini G.I.G Joe, hepsi tespitçi bir ciğerci Hiç çağırmayın oralara inemem Panik yok daha sürecek sinemam Akıl verenin beyni yok gibi bir gram Bile ben inersem kalmaz Ortalık bu taplara virüs bulaşıyormuş at Format bir tat bir bak bu tat bir kat değil Katta kaldık diye duracak değil Ki zaten kat ve katı parti yok Biz gidelim yola dolmayacak değil Burası daha çok ısınacak önemi yok asının bu konuda biliyorsunuz ki değil Yeni bir, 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 bir gün başlıyor değilim Karanlığa dolu mekanlar değilim Zafer her zaman olmuyor Ama son kalan hep iyi gülüyor değil mi? Bir komik bir hüzünlü bu film Çok konu var ama varmıyor dilim İşte bu ispat her yer oldu pas Her gün aynı hamam aynı tas Bazen her şey gitmiş raz Gitmiş raz Bazen gelmez rast, gelmez rast. Boş ver zaten, baksana dünya fanus. Yeniden başlıyor kabus. Hey! Gelsem gece sessiz başlatsam oyunu kim oynar? Yaklaş, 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 yaklaş. Kanadın yok, paraşüt yok, becerin yok lan in oradan İn, in oradan hey, Sakin, sakin Ateşi yakın atın, aleve verin her yeri ben derinden Gelen o deli, bitmez enerjim var Sanki bir helikopterim Yazılan çok ama mana yok Konuşamayan atıyon ara Ağzına bez benim altıma böyle bir bitcoin...